Ee, gözümde artık bir Muggle'dan farkınız yok. Eğitimlerinizi vermeye devam edin. Etmezseniz ölürsünüz.
Lordum, e, önemli bir şey konuşmamız lazım.
Konuşuruz arkada, bekle.
Yok, bu konuyla alakalı.
Benlik bir şey var mı?
Anlat seri o zaman.
Şöyle bir gelin de.
Va- Valeri şefim, şey generalim.
Sen bir şey yapma da çünkü bu konu biraz şey konu.
Valeri generalim siz gelin.
Umurumda değil ben. Ben zaten zihinlerine girmiyorum. Şimdi aranızda hainler varmış galiba.
Bir şey diyeyim mi?
Diyorum, konu diyorum metalık bir şey diyorum.
<laughs> Konu diyorum, metalık diyorum.
Yani
Hı hı.
Ha tamam o zaman.
sizleri hala çok seviyorum.
Tamam Lord.
<laughs> Hala sizleri çok seviyorum. Gözümün nurusunuz. Eğitim vermeye devam edin. Sizleri çok seviyorum.
Ay.
Ee, en iyi, en iyiler sizlersiniz. Sizlere saygı duyuyor ölümleyenler. Siz de onlara saygı duyuyorsunuz. Böyle.